Ne anlatacağız?
Ne anlatacağız bacım? Ne istersin bacım? Kurabiye var, simit var. Şurada yazıyor ki iyilik kazanır. Doğru. Kazanmıyor.
Şimdi tekrar gidiyoruz. Ciao.
Şu an Erdek'teyiz ve şimdi alışveriş için Migros'a gireceğiz. Nereye gidiyorsun? Heh. Şimdi Erdek'teyiz. Gemiye binmeden önce dondurma yemeye geldik. Şimdi dondurma yiyeceğiz. Tschüss.
Evet. Bizden olmuyor. Harbiden olmuyor.
Bizden influencer olmayın. Biz fakiriz fakir.
Kendimi çek, kendimi çekmiyorum tamam. Alo. Ay, aşağıdaymış Allah kahretsin.
Halo. Ay anana ama.
Halan arıyor. Alo.
Halo.
Ya dün o kadar çok şey oldu ki. Ay dur, niye böyle konuşuyorum?
Hiç video bile çekemedik. Bütün gün çok yoğundu.
Bugün devam ediyoruz.
Gün 2 olarak buradayız.
Day 2. <laughs> Şimdi sabah ne yaptık? Sabah kalktık, kahvaltı ettik. Birazcık alışveriş yaptık.
Biraz.
Şimdi hava çok sıcak, denize gideceğiz. Çünkü sonra fırtına çıkacakmış.
Ve gidemeyeceğiz.
Yürüyüş yaparız. Ya, o zamanlarda. Şimdi bir şeyler aldık denize gitmek için. İşte koladır bilmem nedir bir şeylerdir aldık. Sandviç yapacağız.
Çünkü biz acıkıyoruz.
Aynen.
Bu göbek doymuyor.
<laughs> Sonra işte denize gideceğiz. Denizde de çekeriz. İşte böyle bir şeyler.
Böyle.
Öyle işte.
Bu kadar.
Siz ne yapıyorsunuz? Ay dur.
Aa.
Şimdi giyineceğiz. Sonra geleceğiz.
Geri geleceğiz.
Devam edeceğiz. Denizde bakalım ne olacak. <laughs>
Giyindik, saç tarama operasyonu yapıyoruz.
Ben saçımı toplayacağım çünkü çok rüzgar var. Yolda ağzıma yüzüme girmesin.
Ben de öreceğim. Evet, böyle örüyor.
Öyle saçını örüyor. Tuğçe kendi doğum günü için bana hediye aldı. <laughs> Çok tatlışko.
Ama ne yapayım, aynasını kırdı.
Size de çok teşekkür ederim.
Komşum.
Çok tatlışko.
Valla çok güzel. En güzeli buydu valla, ondan aldım. Bir de unicorn'u vardı ama o daha değişikti.
Tatlış.
Bu kızlı hem daha hoş.
Ve açıp kapatması çok tatlı.
Ve Neva. Evet.
Tak.
Neva animeye benziyor diye animeli aldım.
Sağ olasın canım. Biz şimdi aşağı ineceğiz. Sandviç hazırlayacağız. Çanta hazırlayacağız. Sonra gideceğiz.
Böylece.
Bakmayın. <laughs> Saat biri çeyrek mi geçiyor?
Ay gözüm.
Yok artık. Telefonum.
What time is it? What time is it?
Saat 3.30'muş. Şimdi aşağı iniyoruz. Sonra gideceğiz. Hadi bye.
Mamalarımızı yiyoruz şimdi. Birazdan denize gireceğiz.
Müzik dinliyoruz.
Bu kadar.
I'm leaving home for the coastline, someplace under the sun. I feel my heart for the first time, 'cause now I'm moving on, yeah, I'm moving on.
And there's a place that I've dreamed of where I can free my mind. I hear the sounds of the season and lose all sense of time.
Şimdi Neva saçını tarayacak. Suda bayağı bir yaklaşık bence bir saat, 1,5 saat belki daha fazla bile yüzmüş olabiliriz.
Aa, bilmiyorum saat kaç.
Acıktık. Canımız tatlı çekiyor. Aşeriyoruz yani.
Ya açlık değil de böyle bir hani yüzünce bir şey yeme isteği olur ya.
Evet.
Öyle bir şey. Canım tatlı istiyor çok fena. Şimdi yanımıza tatlı bir şeyler aldık, onları yiyeceğiz.
Brownie ve kola. Artık sonra duşa girer yatarız varız.
Ya evet.
<laughs>
Dün o kadar şey sıkıntılıydı ki. Böyle biz eve geldik. Temizleyip bırakmıştık evi. Sonra eve geldik, böyle her yerde sinekler bilmem neler. Böyle görseniz minicik minicik sinekler her odada.
Kafayı yerdiniz.
Biz normalde planımız eve gelip duş alıp yatmaktı. Sonra işte ne yemek yedik ne bir şey, oraları süpürdük, böyle yeni çarşaflar çıkardık, her yerin tozunu aldık. Ben direkt zaten bütün enerjim bir anda bitti. Direkt yattım ve uyudum. Sonra sabahın 4'ünde mi 5'inde mi ne? Bir tane adam küfür ede ede böyle bağırdı, çağırdı.
Yani 4:30 gibi ya. Uyandırdı bizi. <laughs>
Uyandık, ben 6'ya kadar uyuyamadım.
Ben ama zaten EMS süpürdük falan. Bir de ben yolda yani o kadar gelirken rüzgar çarptı ki beni anlatamam. Yani başım falan ağrıdı, yüzüm uyuştu.
Sen ama yolda da uyudun.
Yolda bir 15-20 dakika falan uyudum. O zamandan beri ben zaten çarpık çarpık duruyordum.
Bundan video falan çekemedik. Şimdi çekiyoruz bir şeyler.
Evet. Unutmuşuz. <laughs> Sözde çekecektik. Kendi aramızda konuştuk çekeceğiz diye. Bitiriş yapmamız lazım.
Canım bu ilk video. Biz amatörüz, profesyonel değiliz. Yapacak bir şey yok şimdi.
Olsun olur öyle şey. Hadi görüşürüz. Bye bye.
Hadi bye.
Beni mi çekiyorsun?
Evet.
Beni çekme, kendini çek ben.
Ay çok güzel parlıyor.
Kremleniyoruz bacım.
Ben de süreyim. Evet. Tuğçe gibi güneş kremi.
Anca yeter, anca korur.
Boynumda da. Ben de parladım. Yuppi. Yuppi. Böyle. Sanki azıcık rüzgar var. <laughs> Birazcık. Saçlarını tek... Ay no! Kurtardı. Wow. Hello.
Dedim ne yapayım? Başka bir tane daha olsaydı ona da tekme diyecektim. Tuğçe diyorum ki batıyor mu? Diyor ki batıyor batmıyor. So, batıyor mu batmıyor mu? Bak şurada bir tane palmiye var ya. Onun hikayesi var. Ama şimdi anlatmaya üşendim.
Ne geliyor lan?
Bak ekmeği böyle alacağım. Sonra ham yapacağım.
Şimdi sana çevireceğim.
Hayır.
<laughs> Ye ye. Helal be. Hadi mukbang yapalım.
Tuğçe hepsini kırdın, ne yapıyorsun? Tek şey yap bari. Sen ciddi misin? İki mi yapacaksın?
Evet. Niye böyle çekiyorsun kardeşim, niye çekiyorsun?
Ne yapabilirim?
Kapat. Ama zaten beraber olmak. Beraber olduğumuza göre sıkıntı yok. Sarılacaklar kendine.
Happy birthday to you.
Ya.
Birthday to you. Yeah. <laughs>